Şimdi bize görevimiz geldi. Bu şekilde. Buraya yazalım. Gelen görevleri bu sefer manuel tester olarak yapmaya başlayacak. Görevlerimiz bu şekildeydi. Test senaryonun hazırlanması, ürün silme. Evet, bunları manuel tester olarak yapacağız. Başladı senaryo yazmaya. Sabah diyor 9'da kalktım, bilgisayarımı açtım, şirket e-posta kutusunu kontrol ettim her zamanki gibi. Queue Manager'dan gelen görev listesiyle ilgili Jira üzerindeki taslakları inceledim. Test ortamına erişim sağladım ve gerekli araçları DevTools, Postman, TestRail gibi hazır hale getirdim. Günlük toplantıya katıldım. Queue Manager günün öncelikli testlerini detaylı bir şekilde anlattım. Görevlerin adım adım yürütülmesi, ürün işlemleri için test senaryoları, bir ürün ekleme için pozitif senaryo, test ortamında yönetici hesabına giriş yaptım. Ürün ekleme sayfasına doğru bilgilerle yeni bir ürün ekledim. Ürün adı, test ürünü, fiyat 100 TL, kategori elektronik. Kaydet butonuna bastım. Ürünün listeye başarıyla eklendiğini doğruladım. Sonuç, test başarıyla geçti. Herhangi bir hata bulunmadı. Ürün güncelleme pozitif senaryo. Eklediğim ürünü seçerek fiyatını 150 TL olarak güncelledim. Listeyi kontrol ettiğimde güncellemenin başarıyla gerçekleştiğini gördüm. Sonuç, test başarılı. Ürün silme, negatif senaryo. Ürün silme işlemi sırasında yapay bir bağlantı kesintisi oluşturdum. Network Throttling ile. Sistem bağlantı hatası mesajını doğru şekilde gösterdi. Sonuç, hata mesajı beklendiği gibi çalışıyor. Kullanıcı kayıt ve giriş işlemleri. Pozitif senaryo, test kullanıcı bilgilerimle e-posta ve şifre ile kayıt işlemini gerçekleştirdim. Kayıt başarılı mesajını doğruladım. Giriş işlemini test ettim ve kullanıcı profilime yönlendirildim. Sonuç, tüm adımlar doğru şekilde çalıştı.
Negatif senaryo, eksik bilgileri kayıt formunu göndermeye çalıştım. Sistem eksik alanları doğru şekilde işaretledi. Yanlış şifreyle giriş yapmaya çalıştım ve hatalı giriş mesajını doğruladım. Sonuç negatif senaryolar beklenen şekilde çalışıyor. Ödeme işlemleri kredi kartı ile ödeme pozitif senaryo. Sepete bir ürün ekleyerek ödeme adımına geçtim. Geçerli bir test kartı ile ödeme yaptım ve işlemin başarıyla oluştuğunu gördüm. Sipariş detayında ödeme alındı bilgisini kontrol ettim. Sonuç test başarılı. Kupon kodu kullanımı. Geçerli bir kupon kodu uyguladım. İndirim miktarı doğru hesaplandı. Geçersiz kuponu denendiğinde geçersiz kupon mesajını doğruladım. Sonuç kupon kodu senaryo beklendiği gibi çalışıyor. Sipariş iptali, iade işlemleri. Bir sipariş seçerek iptal ettim. Sipariş durumu başarıyla iptal edildi olarak değişti. İade işlemleri, iade talebi oluşturma adımlarını takip ettim. İade talebinin başarılı şekilde kaydedildiğini doğruladım. Sonuç sipariş iptali ve iade işlemleri doğru şekilde çalışıyor. Bulunan hatalar. Kupon kodu kullandığımda geçersiz kupon mesajı bazen doğru ekranda görünmüyor. Hata raporu Jira'ya kupon modülü hatalı mesaj gösterimi olarak kaydedildi. Ürün güncelleme işlemi sırasında bazen eski fiyatın cache'te göründüğü tespit edildi. Hata raporu Jira'ya ürün modülü güncelleme sonrası cache sorunu olarak kaydedildi. Gün sonu raporu tüm test senaryo tamamlandı. Pozitif senaryoda başarılı çalıştı. Negatif senaryodan iki hata tespit edilip Jira'ya kaydedildi. İletildi. Evet, şunu da şöyle yarınki testi de kendisi not almış.